Evet, tüm ev işlerimiz bittiğine göre şimdi Karan'la Mustafa'yı bulayım. Onlara dışarıya çıkartayım ama nerede bunlar ya? Burada yoklar. Karan, Mustafa neredesiniz? Yine nereye kayboldunuz? Anneciğim.
Ben evde
Ay, ne yapıyorsun anneciğim burada?
tek başıma duruyorum.
Evde tek başına mı duruyorsun? Baban nerede anneciğim? Yok mu baban?
Uh-oh.
Balkonda mı acaba anneciğim baban? Ben siz birliktesiniz zannediyordum. Burada da yok.
Ses geliyor.
Dur bakayım bir. Gel bir bakalım bir. Odasında mı acaba? Uyudu mu ki bu yine? Gel bakalım bir. Gel yine baban nereye gitmiş anneciğim ya? Yine mi uyumaya gitti yoksa bu adam? Gel anneciğim. Gel bakalım gel. Ben de dışarı çıkalım diyecektim size. Gel bakalım.
Abi.
Aa Mustafa ne yapıyorsun burada? Bu ne hal?
Hayat.
Anneciğim şuna bak. Bütün abur cuburlarını almış.
Bir şey yapmıyorum ya. Yok be, bir şey yapmıyorum.
Şu haline bak. Bu ne ya?
Aa.
Ha, onlar orada mı kalmış?
Anneciğim şuna bak.
Abi bu yiyor.
Anneciğim ne kadar abur cubur varsa hepsini almış gelmiş burada abur cubur yiyor.
Ama bu benim meyve. Ama bunu tüketiyor.
Çocuğumun meyve suyunu, sütünü, bonibonlarını neden aldın ya?
Yok be. Tamam, alırız ona yenisini be. Ne kızıyorsunuz?
Niye yedin? Anneciğim ya ne yapmış şuna bak ya.
İki tane çikolata yedim, bir şey yemedim ya.
Ya Mustafa aşk olsun ya. Onlar Karan'ın en sevdikleriydi.
Değil mi?
Evet anneciğim suyunu da almış.
Tamam, tamam anlaşalım. Al sen bunu, gerisini ben yiyeyim, olur mu?
Karan onu sevmiyor ki. Onu Arel seviyor.
Al bunu ye o zaman, gerisini ben yiyeyim.
Onu da Karan sevmiyor Mustafa.
Al.
Çocuğun sevdiği şeyleri yemiş bitirmişsin zaten ya.
Bu evden gidiyorum.
Neden?
Uh-oh.
Küstürdün çocuğu Mustafa ya, gördün mü ya?
Onlar benim adı bu yeri.
Çocuğun abur cuburlarını neden yedi Mustafa ya?
Ya alırım ben sana yenisini. Çok canım çekti, ne yapayım?
Ama olur mu ya böyle şey?
Nasıl yazdım bunları? Bu haline bu haline bak.
Evet anneciğim ya, şunun haline bak ya.
Bir şey yok ya, bir tane birazcık çikolata yedim.
Bütün abur cuburlarını yemiş senin anneciğim ya. Sen kızmakta çok haklısın şu anda.
Buna almış bir de.
Hepsini almış da yemiş anneciğim ya.
Niye aldı?
Kaşık da ye.
Hepsini almış yemiş anneciğim ya.
Kalemi.
Evet hepsini yemiş.
Gidiyorum.
Anneciğim nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Dur gitme.
Gitme, dur.
Gitme anneciğim gitme. Gitme Karan.
Gel buraya, gitme.
Al küstürdün işte çocuğu gidiyor. Anneciğim nereye gidiyorsun? Ya Mustafa aşk olsun niye yedin çocuğun abur cuburlarını ya?
Tamam, kalkamayalım, çok yedim.
Anneciğim nereye gidiyorsun anneciğim?
Elimi koydum.
Eşyalarını mı koyacaksın? Evi mi terk ediyorsun Karancığım?
Uh-oh.
Mustafa, Karan evi terk ediyor ya.
Nereye gidiyorsun oğlum, gitme.
Bak bak bu halim ne?
Abur cubur yedim birazcık.
Ben onu bilmiyorum.
Al küstürdün çocuğu ya.
Aa, elimi
Anneciğim nereye gidiyorsun? Bırakıp gitme beni ya.
Elimi toplama gidiyorum.
Ay Karan evi terk edip gidiyor arkadaşlar. Şuna bakın. Ne götürüyorsun yanında anneciğim?
Buraya gidiyorum.
Oyuncaklarını falan alıyor. Şunun yaptıklarına bakın.
Buraya gidiyorum.
Anneciğim bırakma bizi ya. Nereye gidiyorsun Mustafa? Şunun yaptıklarına bak, çocuğum eşyalarını toplayıp evi terk ediyor senin yüzünden ya.
Oğlum yapma ya.
Gitme anneciğim, gitme.
Niye yıkamadın?
Anneciğim sen gidiyorsun diye galiba.
Ben aceleyle sen gidiyorsun diye yıkamadım. Ellerimi yıkadım.
Gel anneciğim gitme, bırakma bizi lütfen.
Gidiyorum.
Anneciğim gitme bizi bırakıp da lütfen.
Gidiyorum.
Anneciğim ne olursun yapma. Gördün mü Mustafa çocuğa neler yaptığını ya?
Yapma Karan, yapma.
Çocuğum evi terk ediyor ya.
Gel buraya Karan, gel.
Okula gidiyor.
Gel gitme gel.
Okula gidiyorum.
Al işte küstürdün çocuğumu ya. Şuna bak, topluyor bütün eşyalarını gidiyor.
Okula gidiyorum ben.
Ne toplar çocuğu?
Anneciğim bütün oyuncaklarını toplayıp evi terk ediyor senin yüzünden Mustafa. Neden yedin çocuğun abur cuburlarını ya? Anneciğim ama gitmesen olmaz mı Karancığım ya?
Karan dur.
Karan gidiyor, senin yüzünden evi terk ediyor çocuğum ya. Şuna bak. Anneciğim gitme.
Karan.
Gitme anneciğim, ne olursun bizi bırakma ya. Karancığım gel, ben sana daha güzel abur cuburlar alırım. Bak hiç dinlemiyor da beni, gidiyor çocuğum ya. Gördün mü Mustafa ya?
Karan.
Anneciğim gitme, ne olursun bizi bırakma.
Ben gidiyorum.
Anneciğim arkadaşlar Karan evi terk ediyor. Benim onu durdurmam lazım. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Karan dur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.